Evet, bu sefer Lepleziz tadım testlerinde Pizzeria Maestro'da bir tatlı tadımı yapacağız. Poyraz Bey, sizdeyiz.
Bugün sufle test edeceğiz. Öncelikle benim tercihim böyle sufleyi kaşıkla patlatıp böyle buradaki dondurmayı içine dökmek. Ben sufleyi biraz dağınık seviyorum. Çok dağınık bir şey olacak. Hop. Sonra bunu koyalım böyle. Böyle böyle içine patlatıyoruz. Böyle taşacak gibi yapıyoruz. Önce tadalım o zaman ilk hamlemizle. Şöyle. Bence gayet güzel.
Puanlamaya geçelim ister misiniz?
Puanlamaya geçelim. Tadını çok sevdiğim bir tatlıdır. 10 üzerinden 10 veriyorum o yüzden. Sunum gayet normal. Böyle pudra şekeri var üzerinde. 10 üzerinden 9. Fiyat performans olarak da 10 üzerinden 8 veriyorum.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Yepyeni bir Lepleziz tadım testinde görüşmek üzere. Siz de tadını çıkarın lütfen. Hoşça kalın.